Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde örnek olay, probleme dayalı öğrenme ve proje tabanlı öğrenmenin ayrımını yapmaya çalışacağız. Yani her yöntemin kendine özgü belirgin ayırt edici anahtar kelimelerini açığa çıkararak bu üç yöntemin sorularda karışmasına engel olmaya çalışacağız. Ama öncelikle arkadaşlarım yöntemlerimizi kısaca tanımak istersek, örnek olay dediğimiz genellikle insan ilişkilerine dayalı, yani insanlar arasında vuku bulan bir olayın genellikle bir gazete haberiyle sınıf ortamına getirilmesi ve sınıfta tartışılarak alternatif çözümler üretilmesi esasına dayanır arkadaşlarım. Dikkat ederseniz örnek olayda sınıf ortamına getirilen olay genelde insanlar arasındaki ilişkiye dayanıyor. Yani insanlar arasındaki bir alacak verecek meselesini mesela düşünebilirsiniz. İnsanlar arası sosyal bir problem durumu sınıf ortamına getiriyorum. Günceldir, genellikle günlük hayata yakındır. Bir gazete haberi şeklinde genelde getirilir arkadaşlarım sınıf ortamına. Ve öğrenciler sınıfta tartışarak alternatif çözümler bulmaya çalışır. Probleme dayalı öğrenmeye baktığımızda arkadaşlarım, yaşanmış ya da yaşanma ihtimali olan bir problem durumunun, yapılandırılmamış bir problem durumunun, yani daha önce çözülmemiş, çözüm yolları belli olmayan bir problem durumunun bilimsel süreç becerilerini kullanarak alternatif çözümler bulması esasına dayanıyor arkadaşlarım. Bilimsel süreç becerileri kullanması genelde sınıf dışı etkinliklerle araştırma, inceleme gerektirir. Yani probleme dayalı öğrenmede dikkat etmemiz gereken, elimizde bir problem senaryosu olacak arkadaşlar. Çözüm bekleyen bir problem senaryosu olacak ve öğrenciler genellikle bilimsel süreç becerilerini kullanarak bu probleme alternatif çözümler üretmeye çalışacaklar. Proje tabanlı öğrenmeye baktığımızda arkadaşlarım, proje tabanlı öğrenme yine bir problem durumunun, kazanımlara uygun bir problem durumunun disiplinler arası bir yaklaşımla araştırılıp ortaya orijinal bir ürünün konulması ve bu ürünün sunulması esasına dayalıdır arkadaşlarım. Proje tabanlı öğrenmede dikkat etmemiz gereken temel nokta, evet, sınıf dışı etkinliklere dayalı olması kesinlikle arkadaşlarım. Belli bir süreç gerektirmesi, disiplinler arası bir yaklaşım gerektirmesi ki bu çok önemlidir arkadaşlar. Bir de proje demek ürün demektir arkadaşlarım. Ortaya orijinal bir ürünün, somut bir ürünün ortaya çıkması ve bu ürünün sunumu esasına dayanır arkadaşlarım. Bu farklı özellikleri söz konusudur ancak gördüğünüz gibi hepsinde de arkadaşlarım, hepsinde de bir problem durumu vardır. Yani hepsinde de öğrenciler problem çözerler. Öğrencilerin problem çözme becerileri gelişir. Sınıf ortamına getirilen gerek örnek olayımız, gerek proje konumuz, gerekse de problem senaryomuz arkadaşlarım bir defa problem içerikli olmalıdır.
Eğer sorularda bu problem senaryosunda öncelikle aşağıdaki özelliklerden hangisi olmalıdır derse arkadaşlarım, öyle bir soruyla karşılaşırsanız bir defa bizim birinci önceliğimiz arkadaşlarım problem senaryosu kazanımlara uygun olacaktır. Yani programın hedef davranışlarına, amaçlarına uygun bir örnek olay, uygun bir problem senaryosunu sınıfa getirmemiz gerekiyor. Yine ikinci önceliğimiz arkadaşlarım, sınıf ortamına getirilen örnek olayı ya da problem senaryosu öğrencilerin ilgisine ve seviyesine uygun olmalıdır. Yani öğrencilerin gelişim düzeyine uygun bir problem durumu ya da bir örnek olay getirmemiz lazım arkadaşlarım. Problem içerikli olan bu senaryoların birden fazla çözüm yolunun olması lazım. Bu da başka bir özelliktir arkadaşlarım. Bizim problem senaryosunda aramamız gereken birden fazla çözüm yolu olmalıdır. Yani tek çözüm yolu olan problem durumlarını biz burada sınıf ortamına getirmiyoruz. Örnek olay veya problem senaryosunun arkadaşlarım yaşanmış ya da yaşanabilecek olması yine bir başka özelliktir. Yani öğrencilerin günlük hayatında karşısına çıkabilecek bir problem durumu getirmemiz lazım arkadaşlarım. Bu problem durumunun aynı zamanda öğrencilerin anlayabileceği bir dille açık ve anlaşılır bir şekilde sunulması gerekiyor. Arkadaşlar soru çözerken problem senaryosunda aşağıdakilerden hangisi olmalıdır ya da hangisi olmamalıdır tarzında bir soruyla karşılaşırsanız bu özelliklere dikkat etmeniz gerekiyor. Ama biz bu dersimizde daha çok bunların ayırt edici noktalarıyla ilgilenmeye çalışacağız arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, örnek olay ve probleme dayalı öğrenme arasındaki farklara baktığımızda örnek olay sınıf içerisinde öğrenciler tartışarak problemli olan örnek olaya, problem durumuna alternatif çözümler üretir ve çözümle birlikte sürecin en sonunda arkadaşlarım çözümle birlikte örnek olay yeniden yazılır. Yani senaryo yeniden yazılır. Öncelikle şunu bilmenizi istiyorum arkadaşlarım. Örnek olay ve probleme dayalı öğrenmenin karışıyor olmasının temel sebebi her ikisinde bir problem çözme durumu söz konusudur arkadaşlarım. Ama soru kalıbında yeniden yazmaya vurgu yapmışsa seçeneklerdeki probleme dayalı öğrenmeyi eleyebilirsiniz. Cevap kesinlikle örnek olaydır arkadaşlarım. Yani yeniden yazma sizi doğrudan örnek olaya götürebilir. Örnek olay arkadaşlarım sınıf içi etkinliklere dayalıdır. Yani öğrenciler bir örnek olay yönteminde bir probleme alternatif çözümler üretirken sınıf dışında araştırma inceleme sürecine girmeden sınıf içi etkinliklerle probleme alternatif çözümler üretmeye çalışır. Bu da örnek olayın ikinci bir ayırt edici özelliğidir. Sınıf içinde arkadaşlarım örnek olay tartışma yöntemiyle birlikte kullanılan bir yöntemdir. Yani genellikle öğrenciler gruplara ayrılarak problem senaryosunu kendi aralarında tartışarak alternatif çözümler bulmaya çalışırlar. Bakın sorularda genelde bu üç özellik ön plana çıkar arkadaşlarım. Yeniden yazma, sınıf içi etkinliklere dayalı olması ve öğrencilerin araştırarak değil tartışarak alternatif çözümler üretmesi arkadaşlarım.
Probleme dayalı öğrenmede ön plana çıkmayan, probleme dayalı öğrenme senaryolarına yansımayan bir başka özellik arkadaşlarım duyuşsal becerilerdir. Yani örnek olay senaryosunda arkadaşlarım öğrencilere senaryo sunulduktan sonra, gazete haberi mesela okunduktan hemen sonra sizce ne yapmalıdır, siz olsanız ne yaparsınız gibi yönlendirici sorularla öğrencilerin tartışmasını sağlar öğretmenimiz. Sizce ne yapmalıdır, siz olsanız ne yaparsınız gibi yönlendirici sorular öğrencinin empatik düşünme becerilerini geliştirir. Yani probleme dayalı öğrenmeye göre duyuşsal beceriler, duyuşsal özellikler daha ön plandadır arkadaşlarım. Yine çok çok önemli bir ayırt edici noktamız arkadaşlarım. Öğrenci sahip olduğu bilgi ve becerileri, sahip olduğu teorik bilgileri sınıf dışına çıkmadan sınıf ortamında pratiğe dökme, bir problemin çözümünde kullanma imkanına sahip oluyor ki soru çözerken arkadaşlarım eğer teorik bilgiyi pratiğe dökme ya da kuramsal bir bilgiyi uygulama imkanı verir diyorsa bilin ki size örnek olay sorulmuştur arkadaşlarım. Örnek olay yönteminde öğrenci senaryoyu sınıf ortamına getirebilir. Yani bu sorulara çok fazla yansımayan bir özelliktir. Öncelikle onu söyleyeyim ama öğrenci de senaryoyu sınıf ortamına getirebilir. Ve örnek olay arkadaşlarım insan ilişkilerine dayalı olmalıdır. İnsanlar arasındaki bir olay olmalıdır arkadaşlarım. Yani bir doğa olayından bahsetmiyoruz. Bir doğa olayı sınıf ortamına getirilmez. Genellikle insan ilişkilerine dayalı bir alacak verecek meselesi, bir sağlık meselesi ya da bir boşanma vakası, yani kısaca bir sosyal bir olay sınıf ortamına getirilir. Bakın bunlar soru çözerken karıştırabileceğiniz muhtemel bir probleme dayalı öğrenmeden ayrımı yapmanız için yeterli sebeplerdir arkadaşlar. Yani bunlar genelde örnek olayın ayırt edici noktalarıdır. Probleme dayalı öğrenmeye baktığımızda arkadaşlarım sınıf ortamına problem senaryosu öğretmen tarafından getirilir. Yani öğrenci senaryoyu getiremez arkadaşlarım. Öğrenci senaryoyu oluşturmaz, getiremez. Oysa örnek olaya baktığımızda arkadaşlarım öğrenci de senaryoyu getirebiliyordu. Problem senaryosunu öğrenci, bakın bu çok çok önemlidir. Bu probleme dayalı öğrenmenin en önemli ayırt edici özelliğidir. Öğrenci bilimsel süreç becerilerini kullanarak, ne demek arkadaşlar? Sınıf dışında araştırma, inceleme yaparak, veri toplayarak, denence kurarak, hipotez üreterek, gözlem yaparak, bu gözlemleri analiz ederek alternatif çözümler üretir, veri toplar arkadaşlarım. Bilimsel süreç becerileri probleme dayalı öğrenmenin en belirgin ayırt edici özelliğidir arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi örnek olay sınıf içi etkinliklere dayalı olduğu için, sınıf içi etkinliklere dayalı olduğu için bilimsel süreç becerileri burada kullanılmaz arkadaşlarım. Bilimsel süreç becerileri probleme dayalı öğrenmede vardır.
Şimdi <clears throat> sınıf içi etkinliklere dayalı iken örnek olay arkadaşlarım, probleme dayalı öğrenmeye baktığımızda genellikle sınıf dışı etkinliklere dayalıdır. Genellikle sınıf dışı etkinliklere dayalıdır. Yani sınıf içi etkinliklerle de belki yapılabilir problem çözme seansları oluşturularak. Ama KPSS genellikle probleme dayalı öğrenmeyi sınıf dışı araştırma inceleme süreciyle birlikte verir arkadaşlarım. Araştırma ve veri toplama beraberinde denence kurma arkadaşlarım probleme dayalı öğrenmenin ayırt edici özellikleridir. Yani örnek olayda olup da probleme dayalı öğrenmede olmayan, probleme dayalı öğrenmede olup da örnek olayda olmayan özellikleri bu şekilde arkadaşlarım şematize edebiliriz. Bakın, sınıf içi etkinliklere dayalıdır, genelde sınıf dışı etkinliklere dayalıdır. Bilimsel süreç becerilerini kullanır, bilimsel süreç becerilerini kullanmaz. Tartışmaya dayalıdır, araştırmaya dayalıdır. Araştırma süreci söz konusudur. Teoriyle pratiği birleştirme diyorsa veya duyuşsal becerileri ön plana çıkarmışsa bizim cevabımız probleme dayalı öğrenme değil, örnek olay olmalıdır arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, proje tabanlı öğrenme ile probleme dayalı öğrenme arasındaki temel farklara baktığımızda size tavsiyem soru çözerken daha çok proje tabanlı öğrenmenin ayırt edici noktalarından gitmeye çalışın arkadaşlarım. Proje tabanlı öğrenmenin belirgin 3 tane anahtar kelimesi vardır. 3 tane ayırt edici noktası vardır arkadaşlarım. Bunların ilki arkadaşlarım, proje somut bir ürün demektir. Yani orijinal, somut bir ürün ortaya koyar proje tabanlı öğrenme. Her ne kadar bütün sorularda yer vermese de bilin ki proje tabanlı öğrenmede kesinlikle bir ürün vardır. Somut, orijinal bir ürün vardır arkadaşlarım. Bu ürünün sunumu söz konusudur. Yani biz bu ürünü sınıf arkadaşlarımızla sunarız ya da sergileme durumu söz konusu olur ki öğrenci bir ürün ortaya koyuyor ve bu ürünü sunuyorsa cevabımız kesinlikle proje tabanlı öğrenme olacaktır. Proje tabanlı öğrenme arkadaşlarım disiplinler arası bir yaklaşım gerektirir. Yani proje tabanlı öğrenme aslında var eden sebeptir. Bu sebeple arkadaşlarım sorularda eğer öğrenci disiplinler arası bir yaklaşımla araştırma inceleme yapıyorsa doğru cevabımız bizim kesinlikle proje tabanlı öğrenme olacaktır. Yani bu üç özellik proje tabanlı öğrenmeyi probleme dayalı öğrenmeden ayırır arkadaşlarım. Probleme dayalı öğrenme genellikle sınıf dışı etkinliklere dayalıdır. Ama proje tabanlı öğrenme kesinlikle sınıf dışı, kesinlikle her zaman sınıf dışı etkinliklere dayalıdır ve uzun süreli çalışmalar gerektirir. Yani 1-2 haftalık bir çalışma gerektirir arkadaşlarım. Probleme dayalı öğrenmede öğrenci daha çok bilimsel süreç becerilerini kullanarak bir probleme alternatif çözümler bulmaya çalışırken, dolayısıyla psikomotor herhangi bir beceri söz konusu değilken, proje tabanlı öğrenmede arkadaşlarım, proje tabanlı öğrenmede bir ürün ortaya somut bir ürün koyduğu için psikomotor beceriler de gelişir arkadaşlarım.